Sosyal medyada gündem olan e, C H P Genel Başkanı Kemal Kılıçdaroğlu'nun bir ifadesi var. Onunla ilgili bir videoyu izleyelim isterseniz öncelikle. Sonra sorumuzu soralım. Evet, e, o konuşmayı açalım arkadaşlar.
Bugün Sözcü gazetesinde iki bin yirminin felaketler yılındaki olayları sayılırken Ayasofya Camii'nin açılışını da göstermiş. Bu konu hakkında neler düşündüğünüzü öğrenebilir miyim acaba?
Çok teşekkür ediyorum. Ben Sözcü Gazetesi'ni okumuyorum. Kimse de lüzumsuz yere buna para verip almasın. Ayasofya iki bin yirmi yılının adeta taçlı yıldızıdır.
Mesai.
Sağ ol.
Türkiye'de bir ülkenin sözde cumhurbaşkanı bir gazeteyi doğrudan hedef gösterip ben o gazeteyi okumuyorum, siz de satın almayıp okumayın diye çağrı yapıyorsa orada medya üzerindeki vesayeti ve baskıyı bir düşünün.
Evet hocam, bu videoda izlediğimiz gibi Erdoğan'ın e, o açıklaması üzerine, bir gazeteyle alakalı açıklaması üzerine Kemal Kılıçdaroğlu sözde Cumhurbaşkanı bir gazeteyi doğrudan hedef gösteriyorsa, işte az önce izlediğimiz e, ifadeleri kullandı. Bu sözde Cumhurbaşkanı ifadesi çok tartışmalara sebep oldu. E, Siz bu ifadeyi nasıl değerlendiriyorsunuz?
Daha sonra yapmış olduğu e, açıklamayı okudum. beş on madde sayıyor. Yani ben bunu niye söyledim e, deyip şundan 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 dolayı böyle söyledim diyor. Yani e, sözünden dönen bir cumhurbaşkanı, papazı bırakmayacağım, ben hayattayken onu asla kimse götüremez, kimse hapishaneden çıkartamaz manasında sözler söyleyen e, Cumhurbaşkanı sonra onu bıraktı.
Evet.
İşte Cumhurbaşkanı filan yerde şöyle dedi, sonra şöyle yaptı, filan yerde şunu dedi, sonra böyle yaptı. E, Süleyman Şah Türbesi'nin yerini değiştirdi e, vesaire. Bu gibi şeylerden dolayı bu, bu ifadeyi kullandığını söylüyor. Yani onlar e, e, tek tek e, e, üzerine konuşmamız mümkün. Diyelim ki dediklerinin hepsi doğru bile olsa, ki gerçekten de şimdi hepsini hatırlamıyorum ama birçoğu da doğru. Yani evet öyle oldu. Ama bunlardan ötürü seçilmiş bir cumhurbaşkanına sözde cumhurbaşkanı demek doğru olamaz. Ben bunu önce maksadını aşan bir söz gibi zannettim. Herhalde ağzından bir anda kaçtı diye düşündüm ama daha sonrasında bunda ısrarcı oldu.
Evet, sözümün arkasındayım diye yineledi.
Sözün arkasındayım dedi. Anladım ki yani bu aslında e, öyle bir anlık ağızdan çıkan bir söz değil. Öyle olsa özür diler, olur biter. Her insanın ağzından yanlış kelimeler çıkabilir. Zaten bu sözde kelimesi moda oldu.
Sözde hoca diyorlar, sözde sorumlu diyorlar, sözde il sorumlusu, bir, bir örgütü temsilen mesela o şehirde sorumluysa işte sözde il sorumlusu, sözde bilmem ne filan diye hep böyle konuşuluyor. <laughs> Madem sözdeyse o zaman niye ceza veriyorsunuz? Madem sözdeymiş o zaman ceza da vermeyin. Yani bu sözde kelimesi çok gereksiz kullanılıyor. Ve çok fazla kullanılıyor. Her yerde kullanılıyor. Ee, yani adam diyelim ki hocadır. Yani hocaysa hocadır. Yani şimdi sözde hoca demenin ne alemi var? Yanlışı varsa yanlış dersiniz yani. Hocadır ama işte şu yanlıştır diyebilirsiniz. Yani e, bu kelime çok fazla kullanılır olduğu için acaba hani bir ağız alışkanlığıyla mı bunu söyledi diye e, düşündüm önce. Fakat sonra devamını getirdi. Yani sözünün arkasında olduğunu ifade etti. Ve bunu kullanmaya devam edeceğini söyledi. Bunu kullanmaya devam edeceğini söylemek e, bu işin planlı olduğunu gösteriyor. Yani demek ki bir noktaya varmak istiyor. Yani benim anladığım kadarıyla e, halkın gayrimeşru olarak görmesini sağlamak istiyorlar herhalde. Yani sözde Cumhurbaşkanı ifadesiyle ya e, halkın saygı duymasını engellemek isteniyor ya da artık seçimlere güvenilmesin ve gayrimeşru olarak kabul edilsin isteniliyor olabilir. Yani bu iki ihtimal aklıma geliyor. Ee, bu şekilde yarın e, bir darbe girişimi olsa Cumhurbaşkanına karşı Kemal Kılıçdaroğlu'na e, bundan ötürü dava açılabilir. Yani sen zaten sözde Cumhurbaşkanı demiştin. Demek ki sen onun Cumhurbaşkanlığını kabul etmiyordun. Demek ki darbeyle devirmeyi mi düşürüyordu, e, düşünüyordunuz, ne yapıyordunuz, bir plan mı yapıyordunuz denilebilir. Bu noktayı düşünmemiş olabilir. Bu noktayı düşünsün. Yani kendisine bu şekilde söylenir. Darbeden haberin mi vardı? Darbeyi biliyor muydun? Ben böyle bir şey demediğim halde sadece gelişmelere bakarak Amerika'nın, Avrupa'nın, Afrika'nın Erdoğan'a yaptıklarına bakarak kalemi kırılmış demiştim. Mahkemeye verdiler. Beraat ettim ama sonuçta böyle şeyleri kullanan bir ekip var yani karşımızda. Fırsat kolluyor yani.
Bunu da kullanırlar. Yani yarın en ufak bir e, girişim olsa Cumhurbaşkanına karşı, işte senin bu sözünden ötürü oldu, sen böyle sözde deyince insanlar da saygı duymaz oldu. Veya sen, sen bunun için mi, ya böyle saldırılar olsun, böyle darbeler olsun diye mi sen bunu başlattın gibi bir takım iddianameler hazırlanabilir. Bence bu meseleyi uzatmanın gereği yok. Ee, yani seçilmiş bir cumhurbaşkanıdır. Ee, onu e, o saydığı, Kemal Kılıçdaroğlu'nun saymış olduğu on kadar madde, işte şunu yapan, şunu yapan, şunu yapan, şunu yapan, hepsi doğru olsa bile onlardan dolayı eleştiri yapabilirsiniz ama sonuçta halk tarafından seçilmiş bir cumhurbaşkanı var. Sözde diyemezsiniz yani. Sözde ne zaman diyebilirsiniz? Eğer seçimler gayrimeşru ise, hile yapıldıysa, deliliniz varsa, ispatınız varsa, toplumun büyük çoğunluğu ondan nefret ettiği halde o seçimi kazandıysa, o zaman yüzde elli iki oy aldığında toplumun büyük çoğunluğu nefret ediyorduysa ama o seçimi kazandıysa, bir hile varsa, yani delil ispat varsa, o zaman sözde Cumhurbaşkanı denilebilir. Yani hile yaptı, öyle kazandı, işte delilleri de şunlardır denilebilir. Aksi halde halk tarafından seçilmiş bir insana sözde Cumhurbaşkanı demek doğru olmaz. Bu başka manalara çekilir. Yani Biden'ın e, seçimi kazanmasından sonra Türkiye'de bir takım değişiklikler, konuşmalar, konuşmalarda değişiklikler, dün konuşamayanların bugün konuşmaya başladığını falan görüyoruz. Herhalde birçokları e, Biden'dan bir şey bekliyor. Yeni e, Amerikan, Amerika'nın yeni yönetiminden bir şey bekliyor. E, Amerika'ya e, kim güvendiyse yarı yolda kaldı. Amerika'ya güvenerek iş tutmasın kimse. Ee, kullandığımız ifadeleri iyi seçmeliyiz. Eleştiri yapalım. Ama meşru olanı gayrimeşru göstermeyelim. Eleştiri yapalım ama iftira atmayalım. Yani her şeyin bir sınıra ihtiyacı var. Eleştirinin de bir sınıra ihtiyacı var. Bunu E, hükümet tarafı kullanır. Yani size faydası olmaz, hükümet tarafına faydası olur. İşte bunlar böyle demeye başlarlar. Seçilmiş, halkın seçtiği bir e, reis-i cumhuru bu şekilde sözde diyerek alay ediyorlar. İşte bunlar böyle e, derler ve aslında bu bir hata olur ve bu hatayı da hükümet tarafı kullanır. Siyaseten de uygun değil, mantıklı değil. Doğruluk açısından da doğru değil, yanlış. Yani sözde ifadesi e, kabul edilemez. Keşke daha sonrasında ağzımdan kaçtı, yanlışlıkla söyledim deseydi olur biterdi, yani kapanır giderdi konu. E, bir hata oldu kanaatimce. Bundan dönülmeli.